Sevgi yine bugün abisi Mehmet Bey'le, abisinin eşi Hatice Hanım'la birlikte geldi. Halen resmi nikahları devam eden Celal Bey stüdyoda ki 4 çocukları var. Bir tane de Şaban'dan olan çocuğu da ister istemez nikahlı olduğu için tabii ki Celal Bey'in üzerinde kayıtlı ama o da bu programda öğrendi zaten 5. bir çocuğun nüfusuna kaydedildiğini. Ömer Bey de kayınbiraderi. İşte iddiaya göre Celal Bey'den olan büyük oğlunun babasının Ömer Bey olduğunu söylemişti. Ama sonra öğrendik ki, tabii araştırma da yapıldı. Siz de araştırdınız Hasan Bey. Aslında bir dava açılmış. O davada da bir DNA testi istenmiş efendim, talep edilmiş. Bunun üzerine DNA testi yapılmış ama babasının kayınbirader Ömer olmadığı ortaya çıkmış büyük çocuğunun. Ama zaten Ömer ismini daha başlarda hiç zikretmemiş. Hep diğer kayınbiraderi İbrahim'le ilgili şikayetleri, İsmail'le ilgili şikayetleri olmuş.
İsmail.
Abisine de o şekilde gitmişti. Şimdi orada şey de yapılmamış tabii. Yani tamam Ömer Bey değil babası ama aynı erkek soyundan mı şeklinde bir teste de tabi tutulmamışlar. O yüzden gerçek babası Celal mi yoksa çok işte şikayette bulunduğu İsmail mi ya da X birisi mi? Bunun cevabı Sevgi'de yok. Vermiyor onun cevabını ama tutturmuş Ömer Bey, Ömer'den Ömer'den diyor. Değil, Ömer'den değil. Mehmet Bey, şimdi Celal'den hani bu kayınbiraderi İsmail'le ilgili şikayetleri olup size geliyor ya Hatice.
Evet.
Sizde kalıyor bir süre. Sonra sığınma evine gidiyor.
Evet.
Sonrasında da zaten Şaban'ı bulmuş. Nasıl bulduysa bilmiyorum Şaban'ı da. Ve 10 senedir de görmüyorsunuz siz. Doğru mu Mehmet
Evet.
Doğru.
Bey? O gün öyle dediniz.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Sizin evinizden neden sığınma evine gitti Sevgi?
Ya çok daralıyorum dedi, şey yaptı. Hanımla bir tartışması oldu herhalde. Ben yoktum o arada.
Ben hiç sormadım.
Bir geldim, Sevgi gitti.
Neydi kavga sebebiniz?
Dün sorduğumda tehdit alıyorum dedi. Bundan bana bahsetti de biz çalışıyorduk. Gözlük kılıfı dikiyordum ben. Tehdit geldi dedi. Telefonu kırdı, yalan değil. Hatta telefonu kırınca ben kızdım. Neden bana verip de hem kırdın diye. Tehdit alıyordum yenge, senin Yunus Emre'yi kaçıracaklardı diye dün bana ilk defa bahsetti.
Yunus Emre kim?
Benim oğlum küçük.
Nasıl kaçırıyor?
Şimdi 18 yaşında, o zaman küçüktü tabii ki. Onu kaçıracağız diye diyor, bilmiyorum yalan, bilmiyorum gerçek. Ben tehditten haberim yok.
Sözde Ömer Bey mi tehdit ediyormuş?
Öyle dedi.
Hayır, Ömer'in tarafı, Celalgil'den taraftan sürekli tehdit arım.
Bu bilmiyorum. Şimdi bana bunu anlattı.
Sürekli telefonla konuştukça dalmıyor muydum yenge?
Karnım ağrıyor yenge. Ben de yeni doğum yaptım zaten. Hani bilirsiniz ruh halim nasıldı.
Sevgi dedim bir şeyler oluyor, ben hani bilmiyorum sen durgunsun ama ben kendi halime düşmüştüm zaten. Şimdi anlattı bana bunları. Benim bunlardan hiç haberim yok.
Söyleyemedim.
Ve gitti yani.
Benim o köyde iş yerim vardı.
O şey şekilde gitti.
Hani küçük bir yer yaptık, orada çalışıyordum ben.
Yani Sevgi o dönem sizin yanınızda kalırken Celal'in ailesi tarafından tehdit mesajları aldığını,
Bunlardan haberim yok benim. Evet. Evet, telefonu kırmıştı.
telefonunu kırdı, sizin oğlunuzu kaçırmakla tehdit ettiklerini.
Öyle söyledi, evet.
Geri dönmen için mi yapıyorlardı Sevgi?
Evet.
Çok geldiler yani dön diye.
Ya bu adamların tehdit mehdit edecek bir
Ya
Şimdi
halini göremiyorum ben.
yani bir telefon kırılma mevzusu varsa o da çok kişiyle telefonla görüşüyor da onun için mi rahatsız olundu ve kırıldı acaba?
Hayır, hayır.
Bilemezsin.
Hayır, görüşmüyordu.
yok
Ona
Celal Bey,
Bilemiyorum.
çocuklarıma
görüşmedi yani.
Ondan mı rahatsız
kavuşmayın
Celal
oldular acaba?
bakın.
Bey sen, hayır abisinin yanında kalıyor.
Asla yalan söyleme. Yalan söyleme.
Benim yanımda kalıyordu şimdi.
Celal Bey seni terk edip
Ha orada.
Tabii tabii.
Benim yanımda.
gittikten sonra sen, Ömer Bey ya da İsmail, sizin aileden herhangi birisi, biz senin abinin çocuğunu kaçırırız, çabuk evine dön diye mesaj attınız mı?
Benim hiç telefonum yoktu.
Senin telefonun yok. Ömer Bey sen mesaj attın mı? Eve dön, çocuğu kaçırırız diye.
Onu bilmiyorum işte.
Hayır demedim ben dedim.
Ya bunun ikisi değil ama akrabalarından.
Benim haberim yok. Ben Ankara'dayım.
Kim isim ver?
Ya kanıtlarım vardı benim. Ama benim 5 yaşındaki kızım
İşte ben bilmiyorum, dün öğrendim.
Sevgi sen biraz
kanıtlarımı kaybetti.
Şöyle gitti kayboldu
hayal mi kuruyorsun? Biraz uyduruyor musun? Ne yapıyorsun anlamadım. Abinin evinde sen kaçsan da sığınma evine, onlar kaçıracak olsa gene gelir oğlunu kaçırır.
Ya şimdi tarafların sosyoekonomik durumunu düşündüğümüz takdirde araya böyle mafyatik tabir edilen tipler girip tehdit etmeyeceğine göre aileden biri arıyorsa aileden biri şöyle açar.
dön diye.
Ben Ahmet, bak bunu yapmazsan şunu yaparım tarzında tehdit eder. Yani kendini tanıtır ki tehdit gerçekten korkutucu bir güce ulaşsın.
O gelen damadı kimdi Ömer abinin bizim eve?
Dolayısıyla böyle bir isim vermiyorsa
İnanmıyorum. Bak
isim de
Çok
Sevgi,
vermesin zaten.
sıkılıyorum dedi, şey
ben
Bilmiyorum,
yaptı.
inanmıyorum.
sıkılıyorum dedi, başım ağrıyor dedi. Hatta bizim kardeşimin hanımı da bizdeydi, birlikte oturuyorduk. Bir anda kapıyı açtığıyla gitti.
Sevgi Hanım, bu Celal'i o sığınma evinden mu buldunuz?
Bilmiyorum, bizi tehdit etmedi.
Şaban'ı. Şaban.
Şaban'ı pardon.
Şimdi bak geldiler evimde o halde yine misafir oldular. Ömer abi geldi,
Evet.
Değil mi?
Kaç sefer geldi ben evime.
komşunun evinde konuştuk.
Çocuğunu kaçırmakla tehdit edeceğini asla ve asla inanmıyorum.
Dün bana öyle
Şimdi hani
Sevgi, doğruları söylemiyorsun.
anlattı.
Niye kaçırsınlar? Kaçıracak olsalar sen yokken de gelir kaçırırlar. Daha çok kaybolmuşsun ya ortadan. Sığınma evine gittin.
Ömer abi bizi çok aradı değil mi abi? İlle
Aradı.
kaç sefer aradık
Sevgi'yi bulalım.
Ne için ne dedi?
bulalım diye. Yok şimdi tehdit mehdit yok adamda.
Bulalım dedi. Yok yok, tehdit etmedi.
Şimdi tehdit için değil, bizim evimize de geldi.
Asla. Bulalım.
Ben adımın yanına geldim bak.
Aralarını yapalım, birleştirelim diye.
Heh, bak
Ben bunun yanına
Kaç sefer
aradı.
geldim, böyle
geldi adam. Ne olursun
Birleştirelim, çocuklar
gitmedi.
Mehmet dedi, yani bu arasını bulalım.
yuvaya gitmesin.
Ya dedim bir arası olsun. Sevgi dedim çok kızgın. Şimdi dedim üstüne varırsak Bizden de gider bu sefer bulamayız dedim.
Giderken çok kötüydü ama Serap Hanım. Hani benim evimden çıkıp
Ben
Ve Ömer abi kaç sefer geldi gitti şey yaptı ama.
giderken
Sevgi ben inanmıyorum tehdit falan aldığına. Senin canın sıkılmış, ben gidiyorum diye başını alıp gitmişsin bence. Bu insanlar çocuk kaçıracak falan insanlar değiller. Zaten İsmail'in de zekasında biraz problem var.
yok bize tehdit etmediler, biz yalan söylemeyelim.
Yani yok yani öyle bir şey. İsmail diyemiyorsun, Ömer diyemiyorsun. Celal'in telefonu yok. Aileden birileri sarı çizmeli Mehmet Ağa uydur uydur söyle. Biraz gerçekleri konuş artık Sevgi ya.
Hangi damat bilmiyorum.
Hayır, gerçekleri konuşuyorum ben ya.
Ve kaç gündür
Neden millet bana inanmıyor?
Şimdi bakın
inanılacak şeyler söylemiyorsun, mantıksız.
Çünkü tabii siz kimse yaşamadığı için bana kimse inanmıyor.
Bu 3 haftadır buradasın Sevgi, bir kere bile böyle bir şey söylemedin ya.
Eğer yaşansaydı inanılırdı.
Hayır, Şaban'ı nasıl buldunuz sığınma evinden? Yani onu ben tam şey yapamadım.
Ya sığınma evindeyken belirli bir saatlerde çalışıyordu. Orada tanıştık.
Tamam. Yani siz önceden Şaban'ı tanıdığınız için çıkmadınız ama hani sıkılıp çıkıp Şaban'ı buldunuz.
Hayır, hayır.
Yani acaba birisini mi bulmaya çıktınız Sevgi? Yani olabilir, normal, birisinden ayrılmışsın.
Hayır, hayır, hayır.
Birisini bulur muyum diye çıkıyorsun. Orada bulamayacağını aşikar tabii. Abinin belki baskı gösterdiğini düşündün. Bakınamıyorsun etrafa fazla.
Hayır, hayır, hayır. Asla, asla.
O konuda ben çok baskı yapardım ama.
Sevgi, sığınma evinde kaç gün kaldın?
3 ay bir kaldım. 3 ayda bir kaldım.
O arada ne yaptın? Niye çıktın?
2-3 ayın arasında Amasya sığınma evine gittim. Çocuklarımı görmeye gittim.
Gene sığınma evi.
3-4 sefer gördüm. İstersen Amasya sığınma evindekiler de bağlanabilir. Eğer halen oranın müdürü duruyorsa bağlan.
Hiç görmedim demiştin.
Hatta telefonlarını internetten buldum, aradım ama ulaşamadım, hiç göremedim diye de ağladı burada.
Evet.
Evet ama bak son günlerde çok aradım.
Bırakın dedi, detay verdi. Ama şimdi gittim görüştüm dedin Sevgi. Hangisine inanalım şimdi?
ya şimdi Alanya
Hadi bakalım.
İlk yeni gittiği sırada
Antalya'dan sığınma evinden bize geldi. Ben dedi Amasya'ya gidiyorum. Çocukları göreceğim.
Görememiş ama. Şimdi gördüm diyor ama görememiş.
Heh, yani görüp görmediğini onu biz de bilmiyoruz.
Kendi görmedim diyor kardeşim ya.
Peki Mehmet Bey, görmedim dedi. Bize görmedim dedi. Bugün neredense 3.
Yani.
Hatta hepsini istiyorum, görmek istiyorum dedi ya sonra ilk
haftada. Evet.
Evet istiyorum.
bölümlerde.
Yine ben lafımın arkasında.
Ama şimdi gördüm diyorsun Sevgi, hangisine inanacağız biz şimdi?
O zaman şöyleleriydi, küçüktü. 2 kere mi gördüm, 3 kere mi gördüm?
Kardeşim bizi boyu ilgilendirmiyor.
Ha yani görüp görmediğini soruyor.
Gördün mü görmedin mi?
Ama sığınma evine gittim de 2 kere mi ne görmüşlüğüm var. Ondan sonra zaten bu 2 mi 3 mü yalan söylemeyin bak.
İki kere. Bak büyüğünü gördün mü? Büyüğü bak kocaman çocuk. Mesela onunla iletişime geçsek teyit eder mi o?
O 18 yaşında.
Edebilir.
Edebilir.
Evet eder. Berkan Hüseyin de eder.
eder ya.
Yunus Emre o günü yoktu. En sonki gitmemde Yunus Emre'yi
Yunus Emre büyük olan değil mi?
10 yaşında vardı değil mi?
ortan 3 numaram.
Ömer 10 yaşında vardı herhalde.
Babasını gelip gören hangisi hangisi?
Ömer.
Ömer. Ömer seni gördü mü?
O büyük işte. Ömer'in göya Ömer
Ömer.
8-10 yaş.
Bey'den olduğunu
10
Ömer seni
söylüyor.
Ya 8-10
gördü mü?
yaşındaki çocuk hatırlarsa hatırlar.
yaşındaki hatırlar yani.
Bir şey daha söyleyeceğim.
18 yaşında Ömer.
Mehmet Bey, isim falan vermene gerek yok. Sevgiyi siz bir süre önce çıkıp aramışsınız, doğru mu?
Doğru.
Kaç sene önce? 2 sene mi? 3 sene mi?
3 sene önce.
2 sene.
3 sene önce. Şimdi sizin annenizin üzerinde çok mal var biliyorsunuz değil mi?
Yok.
Babamın. Baba tarafında da.
50-60 dönüm bir şeyler bir şeyler.
Baba tarafından da var. Ha, anne tarafından ne kadar var onu bilmiyorum. Ama anne,
Onu biz bilmiyoruz.
Ama siz bunlara hiçbir şey yapamıyorsunuz çünkü sevgi olmadığı için üzerinize alamıyorsunuz, bölüşemiyorsunuz, satamıyorsunuz.
şey baba tarafından bayağı var.
Hayır hayır zaten şimdi biz...
Sevgiyi o yüzden mi aramaya çıkmıştınız?
Hayır hayır bakın şimdi bizim ondan zaten bizim derdimiz şey değil. Sevgi gittikten sonra mesela Alanya'ya gitti geldi, en son gittiğinde merak ediyorsun çünkü mutlaka ne olursa olsun ne kadar kavga edersek edelim birbirinizi gördünüz.
Bizi arar, beni arardı.
Yani 10 sene sonraki halini.
Beni mutlaka arardı.
Sen beni arardı diyorsun da Hatice, seninle kavga ettiği için gitmiş belki o yüzden.
Heh. Şimdi şöyle bir şey olmuş.
Biz kavga etsek de küsmezdik.
Amcamdan bizim numaramızı istemiş. Kendi dedi amcamla ben konuşuyordum dedi. İstedim ben abinle küsüm vermem demiş. Diğer benim halamın oğlu var, ismini vermek istemiyorum. Onun numarasını istemiş, onunla da küsüm demiş. Amcamla konuşuyormuş mesela.
Evet.
Peki amcanın eşi Cemile Hanım geçen gün bir şeyler söyledi, bağlandı.
Amcam niye vermedi istediği halde?
Bir ses kesmesi var, bir hatırlayalım onu. Sonra Cemile Hanım telefonda olacak.
Heh.
Abisi bakmadı.
Bilmiyorum.
Abisini de bilmiyorum. Nerede olduklarını bilmiyorum. Bu Celal'a da abisi bunu bir gecede parayla bizden saklı kutsalda sakat birine verdi. Bu da orada da gülmedi. Sevgi çok çekti garip.
Yani başlık parası aldı.
Para abisi onu parayla bizden gizli oraya sakat birine, bir de sakat kaynı vardı. Kaynı buna bayağı bir ters hareketler yaptı. Sevgi onun için oradan geldi.
Peki Cemile Hanım telefonda. Cemile Hanım.
Evet.
Cemile Hanım, yani neredeyse başına ne geldiyse abisi Mehmet yüzünden geldi demeye getiriyorsun.
Ha.
Şimdi Mehmet de diyor ki hiç alakası yok.
Evet.
Ben ne başlık parası aldım ne bir şey.
Tamam. Ha, ben Mehmet'e bir soruyorum. Ha tamam, Mehmet burada bize çok yakınıydı. Niye gelip de amca ben sevgiyi şuraya vereceğim. Sen büyük olarak babamız yok. Niye bunu verelim diye niye gelmemiş amcasına danışmamış?
Amcam bana ne zaman amcalık yaptı ki, ne biraderime ne bana.
Soruyorum. Ne yaptı amcan sana, ne yaptı?
Kızı gönderin köyden diyen amcamdı. Bu köyde ben barındırmam bu kızı diyen amcamdı.
Nereye gönderdi?
Aha Sevgi
Niye öyle bir
Nereye
burada.
şey dedi?
gönderdi?
Kötü bir şeyini mi gördü amcanız?
Yalan konuşma Mehmet, yalan konuş.
Hayır şimdi evine bakmıyordu. Evi çok pisti Sevgi'nin.
Sırf evine bakmıyor diye bu köyde barındırmam denmez.
Ama köyde adı çıktığı için yani evine bakmıyor, çocuğuna
Yalan
Dedikodular çıkmış
bakmıyor.
konuşma.
olması lazım ki barındırmıyorum diyor.
Yani yok ben ya evine baksın ya şey yapsın.
Niye barındı?
Ama Celal'den geldikten sonra mı oluyor bunlar?
Celal'dan geldikten sonra Celal.
Kayınbabam vardı ki zaten.
Hayır hayır, Celal'den önce,
Ne?
Biz Celal'den sonrasınız.
Ahmet'ten geldikten sonra.
Ahmet'ten geldikten sonra biz hiç görmedik. Ona verdiklerini bir gecede gittiğiniz duyduksa de hiç amcasına danışmadı da bir şuraya veriyoruz. Ne olduğunu biz bilmiyorduk da.
Şimdi benim başlık parası almadığımı ben kanıtlıyorum.